Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün e, bir takipçimizin yorumu üzerine Anadolu Isuzu Otomotiv Sanayi Ticaret hissesiyle beraberiz. Yani Asuzu'yla kısaca beraberiz. Asuzu'nun üç aylık grafiğini açarsak eğer şöyle. E, zaten şuradaki düşüş trendini veya hani kararsızlık trendini görebilirsiniz aslında. Yani düşüş trendi denmez. Bir iniş bir çıkış aslında toparlamaya çalışmış. Gördüğünüz gibi inişler daha sert ama çıkışlar onu yakalayamadığı için biraz hafiften şu tepeleri baz alırsak düşüş eğilimi var. Şimdi en son şurada aslında yükseliş eğilimi var ama şurada şuradaki destek önemli. Kaç desteği? Şuradan bakalım, yükselişin başladı. iki yüz on dokuz iki yüz yirmi aralığı önemli. Buranın altına da düşerse bir tık daha hani anlamlı bir düşüş trendi olacak. Ama biz şöyle e, en son yaptığı harekete bakarsak iki yüz iki nokta on yedilik bir artışla e, yeşil daire yakmış H M A V indikatörüne göre. Şöyle e, H M A V indikatörü buna yeşil e, daire yakmış. Şimdi bu kırılımla beraber desteklenmesi için bunun e, My Long Entry girmesi lazım. Yani pazartesi güçlü bir miktar alım yaparlarsa millet e, şuna benzer bir tablo görebiliriz. Yani kaçtan başlayan iki yüz otuz altılardan başlayıp şöyle daha düzgün bakalım, şunu kapatıp iki yüz otuz altılardan başlayıp en fazla kaçı gören, iki yüz ellileri gören, iki yüz elli ikileri gören bir tablo görebiliriz. Bu da alsat yapanlar için güzel bir haber olur. Yani bunun My Long Entry ile desteklenmesi lazım. Ama biz uzun vadeli yorumlarına bakarsak, yani aylık teknik kısmına bakarsak, kap haberlerine ve finansal tablosuna da bakacağız zaten. Şunu bir açalım. Abi benim ana yorumum şu. Bunun My Long Entry ile desteklenip iki yüz otuz altı seviyelere anca öyle gelebileceğini düşünüyorum ben. Bunu tabi yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Çünkü yasal uyarımızı açıklama kısmında geçiyoruz. Lütfen onu okuyup anladığınızı varsayıyorum. Şimdi tüm zamanlarda muazzam bir artış yapmış derken kaçtan gelmiş ya bu? Oo, iki liradan. Oo, hakikaten <laughs> muazzam bir artış yapmış. Hatta sıfır nokta beşlerden. Evet. Yani Türk Hava Yolları'nın da zamanında da böyledir de. Neyse, dikkatimi çekti şu tüm zamanlarda, hani şu kaç yıl oluyor ya? Ha, doksan yediden beri var. Ha, iki bin yılında iki liradan falan alanlar şu an muazzam bir kar el, kar elde etmiş. Neyse, şu dikkatimi çekti. Sadece o yüzden baktım. Teknik kısmına inelim biz. Ee, bir günlük grafiklerde biraz kafalar karışık tabii. Osilatörlere göre sat diyor. Genel anlamda nötr diyor. Hareketli ortalamalara göre sekiz al, nötr bir, sat altı veriyor. Hani biraz e, Şundan dayanıklı. Hani biraz düşüş eğilimi var aslında. Hani tepelere bir çizgi atarsanız eğim e, aşağı doğru görebilirsiniz. Bir aylık grafikte al on dört, nötr on, sat iki. Bu daha güçlenmiş biraz. Ama osilatörlerin sat kısmına gelmesi e, hala şunu hani düşüp hani biraz yükselip kırılabilir anlamına geliyor osilatörlere göre de. E, bunlar olabilir arkadaşlar. Bunları yapacak bir şey yok. Hani yeni gelişmeleri takip etmeyi unutmayın tabii ki de. Ee, şimdi hareketli ortalamaların genel grafikleri böyle. Ee, osilatörlerin de iki tane sat verdiğini bilin. Ee, diğerleri nötr. Yani şimdilik aynen böyle. Fikirlere bakmayalım. Kap haberlerine geçelim biz. Kap nokta org nokta tr. ASUZU aslında e, Türk Hava Yolları gibi yani neredeyse aynı fiyatlarda diyebiliriz. Türk Hava Yolları da iki yüz otuz sekizden e, kapamıştı. E, yıllar içerisinde de e, ikisi de güzel yükselişle yakalanan, yakalayan şirketlerden birileri olmuş. E, ama bir Türk Hava Yolları olabilir mi? E, işte çok aslında bir bilgim yok. Şu an sadece ilk kez bir e, inceleme bakışını yapıyoruz. Daha fazla yoruma gerek yok. Biz e, kap haberlerine ve finansal tablosuna geçelim. Şimdi aynen internetimiz biraz yavaş. Az sonra açılacak. Şimdi burada son beş bildirimine bakarsak eğer, e, genel kurul işlemlerine ilişkin bildirim, toplantı tescili, ıvır zıvır, bunlarla alakalı çok bir bilgim yok zaten. Yine finansal tablolardan gidelim. Finansal tablolarda aynen. Son üç yılda iki bin yirmi üçün altıncı ayı var. Toplam öz kaynaklara bakarsanız üç nokta üçten üç nokta otuz dokuzdan üç nokta yedi yüz elli dokuza artış gördüğünüzü e, varsayıyorum. Toplam kaynaklar sekiz nokta üç yüz otuz dörtten on nokta sekiz yüz elli dörde çıkması bir yandan olumlu. En güzel artış aslında şurada yakalamış. üç nokta sekiz nokta üçe, yani iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye geçerken e, muazzam bir artış yakalamış. Gerek doların artışı gerek e, diğer e, teknik kısımlarla alakalı muhtemelen artış yakalamıştır. Biz esas faaliyet karı zararlarına bakalım. Brüt karına bir nokta dörtten bir nokta üç yüz doksan dokuza gerilemiş. Çok az bir düşüş. Ama asıl e, anlamlı bir artışı yine iki bin yirmi üçün on ikinci ayında göreceğiz diye düşünüyorum ben. E, çünkü altı, altı aylık periyotta biraz az kar etmesi hmm, Hoş karşılanabilir yani. Esas faaliyet kârı zararı yedi yüz üçten sekiz yüz altmış beşe çıkmış. Bu, bu olumlu. E, net dönem kârı zararı altı yüz on yediden beş yüz altmış dokuza gerilemiş. E, bunlar da aslında olumluya yakın. Hani altı aylık dediğimiz gibi e, biraz erken yorumlama oluyor. Hani hissenin daha bir altı ay daha var. Hani ama tabii ki de biz dokuzuncu aya giriyoruz. E, siz düşünün işte üçüncü ve dördüncü çeyrek bilançoları. E, bakalım e, diğer ay, yani diğer yıllara göre artış mı gösterecek, azalış mı gösterecek? E, ben mantıken şu büyümeye göre e, artış yönünde olacağını düşünüyorum. Bu kendi şahsi fikrim arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. E, şimdi saatlik grafikte özet olarak güçlü al veriyor. Bu güzel. E, TradingView'de aynen bunun da kafası aslında biraz karışık. üç tane hareketli ortalamada sat veriyor. M A C D'de de sat veriyor. E, ama özet olarak al ve güçlü al verdiği e, ne söylüyor? Investing teknik analizi. Aa, pardon. Çok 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 pardon. Biz Astor'u yorumlamışız. <laughs> Burada ne yazacaktık? Ee, Asuzu. Maalesef. Kusura bakmayın. Asuzu'ya hemen geçelim. Asuzu'da aşağı indiğimizde aynen. Kafalar biraz daha karışık. altı tane sat gördüm. iki, dört tane de sat gördüm. E, bu saatlik grafik tabii de düşüş trendiyle alakalıdır. E, ama aylığa çevirdiğimizde güçlü allar e, ve satın üç tane olduğunu bilin. E, sat üç tane burada gördüğünüz gibi. Ama hareketli ortalamalar hala bunun güçlü al seviyesinde. Ama teknik indikatörlere göre de üç sat verip sen buna nasıl güçlü al diyorsun? O da garip bir şey yani. Al yedi sat üç birbirine yakın ama güçlü al vermesi garip. E, bu da Investing'in yorumuydu. E, en son FinTables'e bakacağız. Onu da açalım. Asus'dan özet rapor halinde size aktaralım arkadaşlar. Asus'un özet raporuna gelirsek eğer, e, özet gelir tablosunda ve özet bilançosu bu. E, satışlarımız yüzde yüz yirmi üç artmış. Brüt karımız yüzde yüz kırk iki artmış. Esas faaliyet karı yüzde iki yüz altmış altı artmış. FAVÖK yüzde yüz altmış beş. Net dönem karı yüzde yüz yirmi yedi. Olumsuz bir senaryo yok anlamında aslında. Öz kaynakları yüzde dört artış göstermiş. Yok. E, pardon. E, yanlış yorumluyoruz aynen. iki bin yirmi üçün üçüncü ayı ve iki bin yirmi üçün altıncı ayı. E, Aslında diğer videolarda biraz yanlış yorumladık. Ee, kusura bakmayın, yorumlarda eğer hani yanlışımı söylerseniz ben de oraya doğrusunu yazarım. Ee, iki bin yirmi üçün üçüncü ayına göre e, aynen borçlarda bir e, artış var. E, bu aslında biraz hmm, kötü olmuş. Öz kaynakları yüzde dört artmış. Duran varlıklar ve dönen varlıklar da artış bu şekilde. Gördüğünüz gibi üstüne koya koya gidiyor. iki bin yirmi ikinin altıncı ayı, dokuzuncu ayı, on ikinci ayı. iki bin yirmi üçe geçiyoruz. Hala üstüne koymaya devam ediyor. Genel anlamda e, şu üç tabloda bizim için olumlu. Olumlu olması da ilerleyen günlerde tabloya yansır diye düşünüyorum ben. E, Fintables'teki de yorumda böyleydi. E, zaten genel anlamda e, şimdi bir yıllık grafiğe bakalım şöyle biraz daha. Hatta beş yıllık. Tarihi zirvelerden biraz tabii düşmüş. Bunun hani e, pandemiye mi geliyor ya? Yo. Mayıs iki bin yirmi üç. Ha, bu genel anlamda artışı aynen o e, iki bin yirmi ikideki hisselerin yükselişiyle beraber çok yükselmiş. Ama tabii bunun biraz spekülasyonla yükseldiğini düşünüyorum ben, çünkü geri e, seçim zamanına doğru Mart'a ve Mayıs'a doğru e, bunu yüz otuz yediye kadar vurmuşlar. Ama tekrar burayı yakalaması yani olabilir tabii ki de, ne zaman yakalar onu bilemeyiz. E, genel anlamda yükseliş trendinde şuradan bakarsak eğer açısı dar bile olsa yükseliş trendine devam ediyor. Evet, Asuzu'nun yorumları böyleydi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da videolardan en kısa siz en kısa dönemde siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, videoların altında yorumlara hangi hisseyi istiyorsanız e, yazabilirsiniz. O hisseyi yorumlamamı istiyorsanız, incelememi istiyorsanız bunları yorumlarda belirtin. beş on dakikalık böyle kısa e, farklı farklı sitelerden e, ve kendi yorumumu katarak size bir e, sunumda bulunayım. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.